Merhaba arkadaşlar, hayata dair her şeyi bulabileceğiniz kanalıma hoş geldiniz. Uğurlu evime hoş geldiniz. Bugünkü konumuz makinede yıkanabilir halılar. Ee, yakın zamanda birkaç ay öncesinde ben evimi taşıdım. E, taşırken e, o kalın eski normal elde yıkadığımız ya da işte e, yıkamacılara verdiğimiz o halıların hepsini elden çıkardım. E, hem küçük çocuğumun olması sebebiyle hem temizliğinin kolay olmasını istediğim için e, hem internet üzerinden hem işte bulunduğum şehirdeki e, halıcıları gezerek böyle, ya da işte arkadaş tavsiyelerinden, alanların tavsiye, kullananların tavsiyeleri üzerine e, birçok markalı ya da markasız makineye atılabilen halı araştırmasına girdim. E, o kadar çok halıcı gezdim, o kadar çok e, marka sordum ve internet üzerinden o kadar çok e, mağazayla iletişime geçtim ki en sonunda e, şu an e, görmüş olduğunuz Armada'nın Avangart serisi, yani altı yedi rengi var sanırım. Bu halılardan çok çok memnun kaldım. Özellikle de, de yıkadım, kuruttum, işte kullanıyorum. İki tane küçük çocuğum var, üç tane çocuğum var. Hepsi üzerinde sürekli akşama kadar dönüyor, dolaşıyor. Kesinlikle kaymıyor arkadaşlar. Benim en çok korkum zaten halının kaymasıydı. Ya da makineye yıkadığımda, makinede yıkadı, yıkatma yaptığım zaman sorun yaşamaktı. Ben bunların hepsini denedim ve deneme sonrasında benim gibi birçok kişi araştırıyor bu noktayı, bu konuyu. E, bilgi olsun diye bu videoyu çekmeye karar verdim. E, ben şimdi bu halının alt tabanını göstermek istiyorum. Bakın taban şu şekilde. Ben bu tabanı ilk başta gördüğüm zaman hani bu kayar diye düşündüm. Zaten biliyorsunuz bu halılar ince halılar. Çok kalın olsa makineye zaten sığmıyor. E, benim şu an bu çektiğim halının ebatı üç buçuk metrekare. E, üç buçuk metrekare bu halı. E, şöyle de ben yandan da göstermek istiyorum. Hem markasını da tamamen görmüş olursunuz. Şöyle bakın, Armada'nın Avangart serisi. E, bu renk tonu da krem olarak geçiyor arkadaşlar. Kremi bu. Şimdi bu halıyı e, ben makineye rahatlıkla sığdırabiliyorum. Ki benim makinem e, yedi kiloluk bir makine. Şu an, şu an çoğu makineler dokuz kiloluk diye biliyorum. E, benim makinem yedi kiloluk olmasına rağmen o kadar rahat bir şekilde sığıyor ki eğer düşünüyorsanız beş metrekaresi de yedi kiloluk bir makineye sığar ki dokuz kiloluk bir halı, dokuz kiloluk bir makineye pardon çok daha rahat bir şekilde sığar. Halının inceliği bu şekilde. İncelik bu şekilde ve kesinlikle kaydırmıyor. Yani diyorum ya, akşama kadar çocuklar üstünde kesinlikle kaydırmıyor.
Yıkamasına gelecek olursak dediğim gibi üç buçuk metrekare benim bu halım. yedi kiloluk makineye atıyorum. Yumuşatıcı gö-, gözüne kesinlikle yumuşatıcı atmıyorsunuz. Çünkü yumuşatıcı bu halının kaydırmazlık özelliğini yok ediyor ve halıyı daha çok yıpratıyor. Zaten birçok firma öneriyor, önermeyenler de var, bilginiz olsun diye söylüyorum. Bu makineye atılabilen ya da kaydırmaz taban diye geçen halıları kesinlikle yumuşatıcıyla yıkamıyoruz. otuz derecede yıkıyoruz. otuz derecede yıkıyoruz. En düşük seviyede ben dört yüzde döndürerek sıktırıyorum. otuz dakika otuz derecede yıkıyorum. Bazen elde yıkama ayarına da attığım oluyor. Ve evin birçok noktasına ben döşemeye çalıştım kullanışından dolayı. E, koridorumda var. Şu an gördüğünüz ebat da e, eni seksen, boyu üç metre. Bunun eni seksen, boyu bir buçuk metre olanları da var. E, bu bile kaymıyor, emin olun. E, yine koridor girişimde var, salon girişimde var. E, yatak odasında kullanıyorum. Dönemsel olarak çocuk odasında kullanıyorum. Ekonomik fiyatı da aldığım için, kullanışlı rahat olduğu için e, bu markayı, dokusu da gerçekten çok kullanışlı. Çok kullanışlı. Yani dediğim gibi inceliği böyle olmasına rağmen kaydırmazlığı, yani çok fazla bakın hani hav yüksekliği de çok yok. Bundan kaynaklı da hani içine böyle bir kir girdi ya da çıkmadı gibi bir dert yok. Süpürmesi bundan kaynaklı da kolay oluyor. Şimdi bir diğer halıma geçeceğim. Dediğim gibi bu Armada'nın Avangart serisi. Evin her yerinde kullanabilirsiniz. Mutfak, koridor, giriş, çocuk odası, yatak odası. Hani istediğiniz her alanda bunun birçok rengi var. Hani e, mavidir, gri tonları, toprak tonları, pembe tonları, pudra tonları kullanabilirsiniz. Ve de benim e, salonuma aldığım farklı bir dokuma var. Şimdi onu göstereceğim size. Oturma odamda da bu halıyı kullandım. E, bu dokuma da şönil dokuma olarak geçiyor. Şönil dokuma olarak geçiyor. Bunun da farklı birçok tonu var. E, bunun hiç yukarıda bir bakın hiçbir şu şekilde, yani kesinlikle bütün çöpü de kiri de yüzeyde kalıyor. İç tarafa geçmiyor. Alt kısmını da göstermek istiyorum. Bu da kesinlikle kaymıyor. Bunun kaymama noktasından da çok memnunum. Bunun fiyatı biraz daha diğer halının fiyatından yüksek olduğu için e, tercih edilebilir, edilmeyebilir ama gerçekten çok e, güzel renk tonlamaları var. Dokuma e, tonları var. E, bunun da normal benim bulunduğum şehirde üç buçuk metrekare bu da. Benim işte bulunduğum şehirde ben e, üç buçuk metrekaresi beş yüz T L, altı yüz T L civarında bunun. Ama internetten üç buçuk metrekaresini üç yüz T L'ye, iki yüz seksen T L'ye getirtebiliyorsunuz. Yine N on bir T L, N on birde, e, gördüm bunun renklerini ve, e, fiyatlarını farklı mağazalarda. Şönil dokuma olarak geçiyor. Bundan da çok memnunum. Yani gerçekten, e, dokusu, işte tonları, e, birçok şeyle uyum sağlatabiliyorsunuz. Bunu da tavsiye ediyorum size, e, arkadaşlar. Bir diğer makineye atılabilir, atılabilir halım da E, mutfağımda kullandığım e, bu taban kısmı plastik tutmalı olan, bakın e, Altınsar, Sarar, Altınsar. Bu markadan çok memnunum. Balkonuma, e, tuvaletime, banyoma, mutfağımda yine değişik değiştirmeli kullanıyorum çok kirlendiği için bildiğiniz gibi. E, Altınsar, Sarar olarak geçiyor. Bu ürünü kullanıyorum. Bunda galiba üç dört tane rengi var. Ben bu e, uyum sağladığı için mutfağıma bu gri tonlamasını silver olarak geçiyor galiba. E, bunu kullandım. E, bunun da gerçekten makineye aynı şekilde yumuşatıcı kullanmadan otuz derecede en düşük seviyede e, sıktırma yaparak kullanıyorum. E, süpürmeye geliyor, temizlemeye, makineye atmaya, her şeye kullanışa geliyor. Bu da aslında hani zannediyoruz ya tabanı böyle olanlar hiç kaydırmaz. Emin olun diğerlerinden daha çok bu kaydırıyor. Yani yine hani tamam kaydırmaz özelliği var ama diğerleri hiç kaydırmıyor. Bu bir miktar kadar kaydırıyor. Yine bu markanın açık vizon ya da krem olarak geçen tonunu da e, ben banyomda kullanıyorum. E, gerçekten hani memnunum. Yine balkonumda kullandığım e, bu halıyı e, beşinci senem. Bakın ne alt tabanında bir e, kopma ya da bir aşınma var, ne üst tarafında bir kopma aşınma var ve sürekli makineye atıyorum ben bunu. E, uzun zaman mutfağımda kullandım. Sonrasında balkona geçirdim bunu. E, bu hali de işte beşinci senesi, yaklaşık beş yıllık kullanılmış hali. E, o yüzden bu Altınsar markasından çok memnun kaldığım için bu altı e, plastik şekilde olanların e, olanlarda Altınsar markadan, Sarar Altınsar markadan memnun kaldım. Onun için bunu tavsiye ediyorum. E, dediğim gibi balkonlarınıza, e, tuvaletlere, mutfağa farklı tonlarda uygulayabilirsiniz, kullanabilirsiniz. E, umarım bu videolardan memnun kalmışsınızdır. Çünkü ben araştırırken çok böyle baktım, tavsiyeler var mı, kullananlar var mı, nasıl yıkanması gerekiyor. Umarım memnun kalmışsınızdır. Farklı videolarla yine karşınızda olacağım. E, mutlu kalın, hoşça kalın diyorum. Bay bay.